Sevgili çocuklar, hepinize merhabalar. Sizler için yeni hikayeler üretmeye devam ediyorum. Hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bir zamanlar büyüleyici Katola diyarında Pamuk adında nazik bir prenses yaşardı. Krallığın her yerinde şefkati, cömertliği ve yumuşak pamuk kadar saf kalbiyle tanınıyordu. Prenses Pamuk, yemyeşil çayırlar ve pırıl pırıl nehirlerle çevrili muhteşem bir kalede yaşıyordu. Bir gün Prenses Pamuk, kraliyet bahçelerinde dolaşırken, Cesur adında bilge ve yakışıklı bir prens tarafından yönetilen komşu bir krallığın hikayesini duydu. Hikayeler onu, halkı tarafından nezaketi ve cesaretinden dolayı sevilen, cesur ve asil bir lider olarak tanımlıyordu. Bu hikayelerden etkilenen Prenses Pamuk, Prens Cesur'la tanışmak ve krallıklarını birleştirerek topraklarına daha fazla refah ve mutluluk getirmek istedi. Prensesin haberi Prens Cesur'a ulaştı ve o da böylesine güzel ve iyi bir prensesle tanışmak istediğini ifade etti. İki krallık, birliklerini kutlamak için bir araya gelecekleri büyük bir festival düzenledi. Festival günü geldiğinde Prenses Pamuk, taze kar kadar beyaz, narin danteller ve gümüş işlemelerle süslenmiş bir elbise giydi. Kraliyet kıyafetleri içindeki Prens Cesur ise, onun gelişini heyecanla bekliyordu. Prenses Pamuk ve Prens Cesur nihayet buluştuklarında gözleri bir anda karşılıklı hayranlıkla birbirlerine kilitlendi. Aralarındaki bağlantı sanki kaderlerini birbirine bağlamış gibi anında oluştu. Her iki krallıktan gelen insanlar yeni keşfedilen dostluğu kutlarken festival kahkaha, müzik ve dansla doluydu. Gece ilerledikçe Prenses Pamuk ve Prens Cesur yıldızların aydınlattığı gökyüzünün altında konuşarak vakit geçirdiler. Ortak hayalleri, ortak değerleri ve krallıklarının sınırlarını aşan derin bir bağ keşfettiler. Aralarında sevgi tohumları yeşermeye başlamış ve her iki krallığın insanları da bu birliği mutlulukla kucakladı. Prenses Pamuk ve Prens Cesur kalplerinin ve krallıklarının birleşmesini simgeleyen görkemli bir törenle evlendi. Bu neşeli olay, karşılıklı yeminler, yüzüklerin parıldaması ve tüm ülkede yankılanan bir kutlamayla kutlandı. Prenses Pamuk ve Prens Cesur'un evliliği, krallıklar diyarına barış ve refah getirdi. Birlikte bilgelikle, şefkatle ve her geçen gün güçlenen bir sevgiyle hükmettiler. Prenses Pamuk ile yakışıklı prensin hikayesi, nesiller boyu anlatılan, sevginin en uzak diyarlara bile uyum getireceğine dair umut ve inanç aşılayan, sevilen bir hikaye haline geldi.